Feride ne yapıyorsun burada? Senin içeride olman lazım.
Ne yapayım Müjgan, ne yapayım? Dün çarşaflı bir kadın geldi. Kamran'ın beni aldattığını kanıtlarıyla gösterdi. Daha fazla duramam burada. Kendi ayaklarım üzerinde durmaya karar verdim.
Feride bekle beni. Ben de seninle beraber geleceğim. Başımıza ne geliyorsa beraber gelsin. Bugün burada kalalım. Güvenli görünüyor. Yarın yola devam ederiz. Bir tanıdığım var, bizi besbelli kabul eder ama teyzeme haber vermemiz lazım Feride.
İmkanı yok. O zaman bizi bulurlar. Eğer onlara mektup falan yazarsam bir daha seninle yemin ederim konuşmam.
Hadi ama Feride, inat etmeyi kes. Nerede olduğumuzu söylemeyeceğim. Teyzeme haber vermezsek kahrolur kadıncağız.
Peki Müjgan, peki.
Sevgili teyzeciğim, bizim için endişelenmeyiniz. Feride'yi kapıda yakaladım. Kamran'ın onu aldattığını öğrenmiş. Kızcağız bir daha onun yüzünü görmek istemiyor. O yüzden evi terk ediyordu. Onu kalmaya ikna edemedim. Bilirsiniz ne kadar inatçı. Yapabileceğim en iyi şeyin onun peşinden gitmek olduğuna karar verdim. Yerimizi söyleyemem. Feride'ye söz verdim.
Tamam olmuş. Yarın bunu yolumuzun üstündeki bir postaneye bırakırız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayrullah Bey'in odası nerede?
Şurada. Gel.
Girebilir miyim?
Gel oğlum gel. Hoş geldin Kamran oğlum.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz.
Beni çağırmışsınız. İstanbul'dan Anadolu'ya kadar gelmişsiniz için.
Hoş gelmişsin, hoş gelmişsin. Feride ile ilgili seninle konuşacağım şeyler var. Feride hala sana çok aşık. Mektubunu okudum ve seni çok özlüyor. Her gece ağlıyor. Seninle barışmak için dua ediyor. Onunla ilgili sana çok önemli bir şey göstermem lazım. Asistan.
Buyurun efendim.
İşte Feride'nin her gün sana yazdığı mektubu.
Hayrullah çok iyi bir adam. Bana baba gibi davranıyor. Ama ben onu eş olarak görmüyorum. Kimse senin yerini dolduramaz. Kamran, şu an ne yapıyorsun bilmiyorum ama seni çok özlüyorum. İnşallah iyisindir.
Ben Feride. Seni aldattığım için çok pişmanım. Lütfen beni affet. Kamran. Hayrullah Bey merhaba.
Hoş geldin Kamran.
Nasılsınız?
İyiyim, sizi sormalı.
Çok teşekkür ederim. Bu mektubu ben Feride için getirdim. Bunu Feride'ye iletme şansınız var mı acaba?
Tabii ki de. İleteceğime dair söz veriyorum.
Çok çok teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
Rica ederim. Merhaba Feride, sana Kamran'dan bir mektup var. Oku bu mektubu Feride. Feride, Kamran çok pişman. Yaptıklarından dolayı senden özür diliyorum. Al bu mektubu.
Kamran. Gel. Sonra Merhaba Hayrullah Bey. Bizi barıştırdığınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederim Kamuran. Ama şunu söylüyorum ki Feride'ye bir daha, bak bir daha diyorum sana, üzersen sonun hiç iyi olmaz.
Onu üzmeyeceğime söz veriyorum. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
Merhaba Kamuran, tam da söylediğim vakitte geldim.
Merhaba Hayrullah Bey. Doğam gereği çok dakiyimdir. Benimle konuşmak istediğiniz konu neydi acaba?
Feride ile alakalı.
Ah Feride. Feride ile alakalı bir söylenti duydum. Duyduğuma göre sizinle evlenmiş. Doğru mudur acaba?
Evet ama sadece kağıt üstünde bir evlilik.
Yalan söylüyorsunuz. Siz Feride'yi gerçekten seviyorsunuz ve beni kıskandırmak için aşkınızı yüzüme yüzüme vuruyorsunuz.
Hayır efendim, beni yanlış anladınız. Şu günlük parçasını okursanız her şeyi daha iyi anlayacaksınız.
Günlük parçası mı? Değerli Kamuran'a. Demek Feride'nin aşkı gerçekmiş. Özür dilerim sizden Hayrullah Bey. Çok özrümü lütfen kabul edin.
Sorun değil efendim. Umarım gerçek aşkı bulursunuz. Hoşça kalın.
Aa, hoş geldin Müjgan.
Hoş buldum Kamuran.
Bu güneşli güzel günde seni buralara iten rüzgar da nedir?
Ben seninle bir konu hakkında konuşmaya geldim. Yani Feride hakkında.
Ah Feride. Feride'me ne olmuş?
Feride senin onu aldattığını düşünüyor. Avrupa'da başka bir kadınla beraber olduğunu söylüyor.
Tamam, belki aldatmış olabilirim ama kalbime açılan tek kapının tek anahtarı Feride'de.
Ama Feride böyle düşünmüyor. Köşkü terk etti ve yeni bir hayata başladı. Hem de sensiz.
Hayır, bensiz ve Feride'siz bir hayat yansın, yıkılsın, yok olsun. Öyle hayat olmaz olsun.
Bunları bana söylemen değil, Feride'ye söylemen lazım.
Tabii Feride. Feride'yi bulmaya gitmem lazım Müjgan. Kendine iyi bak.